Sonra madem insan kaladığında bir beladır, insan dalgın bir belgedir kendiyle hayat arasında. Neden eve dönmekten ibarettir hayat? Neden bazen simsiyah bir doğruyla denilir? Devletin ve Allah'ın en iyi fikridir kış. Bütün evlerin en mükemmel hatasıdır baba. Başka bir incirin yarasını, başka bir incir de bilmez gibi. Talandır bu herkesle herkes olmak. Kopan umur, ufalan ödün adıyla, iki lekenin birbirine dağılmasına sadece aşk mı denir? Diğer zeytinin, diğer zeytine fethi gibi, dilerim herkesin vaktiyle adı Sinem olan uzun bir yasa değer eli. Sinem, o kadar, o denli.